Aa, annemin telefonunu vermedim.
Alo? Alo anne? A- anne? Anne, ben gayet iyiyim. Beni merak etmene hiç gerek yok. Ben bir karar verdim. Birkaç gün boyunca sizden uzak duracağım. Herkesin iyiliği için. Çünkü eğer eğer Arti gerçeği öğrenirse yalanımız ortaya çıkar ve o zaman neler olur bilmiyorum. Tamam mı? Alo? Alo anne? Beni duyuyor musun? Alo?
Prashant hangi yalandan söz ediyor olabilir? Yani bu durumda annemle Prashant benden bir şey mi saklıyorlar? Ama ama bu ne olabilir?
Arti, neler oluyor burada?
E, hiç hiçbir şey.
Arti bak, e, sen gerçekten inatçısın. Hiçbir şey söyleyemeyeceğini biliyorum. O yüzden Şoba anneyle konuşup seni ona şikayet edeceğim. Bu bahaneyle Anş'la da konuşmuş oluruz. Oğlumu görmeyince çok özlüyorum.
E, Yaş, e, saat on bir oldu. E, annem uyumuştur. Yani Anş da uyumuş olmalı.
Evet, doğru. Tamam Arti, sen dinlen hadi. Doktorun ne dediğini hatırla. Saatinde yiyeceksin ve saatinde uyuyacaksın. Hadi.
Biraz işim var. Ondan sonra hemen yatarım, merak etme.
İşini ben hallederim Arti. Senin sağlığın her şeyden önemli. Hadi şimdi dinlen. Dinlen dedim. Otur. Arti, sen telefonda kiminle konuştun? Neden böyle gerildin?
E, Yaş ben.
Hayır, kalkma Arti. İçindeki bütün dertleri, bütün üzüntüleri bana ver artık.
Yaş ben... E...
Sana ninni mi söyleyeyim? Hı? Hadi uyu.
Dedi. Mutlu ol. Küçük gelin, bu senin.
Teşekkürler anne.
Mutlu ol. Cindy ailesinin gelinleri hep böyle prenses gibi olsun. Arti gelin, bu senin. Nasıl buldun?
Çok güzelmiş anne. Teşekkür ederim.
<laughs>
Yıllardır gözüm o kolyedeydi. Gayatri onu gelinine verdi. Benim düşmanıma.
Eğer bunu takarsan yaş gözlerini senden ayıramaz. Bütün gün sana bakar durur. Bu yüzden sana özel olarak seçtim. A, tamam tamam. Mutlu ol.
Anne ben sana bir şey sormak istiyorum.
Tabii lütfen sor hadi.
Ben Bir süreliğine annemin evine gidebilir miyim?
Böyle önemli bir günde mi gideceksin? Başka zaman bulamadın mı Arti? En azından bugün evde olman gerektiğini bilmiyor musun? İnsanlar ne der yenge? Artık gelin kayınvalidesine değer vermiyormuş derler. Bence ona izin vermemelisin. Ama farklı diyorsan sen de beni azarlarsın.
Kızım, halanız doğru söylüyor aslında. Bugün gitmesen başka zaman gidersin, yarın mesela. Olur mu?
Ben bir karar verdim. Birkaç gün boyunca sizden uzak duracağım. Herkesin iyiliği için. Çünkü Arti gerçeği öğrenirse yalanımız ortaya çıkar ve o zaman neler olur bilmiyorum.
Ne diyorsun gelin?
E, tabii, olur.
Daha fazla video için Facebook sayfamızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.